Mavi Göl'e hoş geldiniz. Gişe böyle 100 metre ilerideymiş. O yüzden oraya yürüyoruz şimdi. Oy inanılmaz ya, bu nasıl bir renk? Bu sular böyle devam ediyor. Sonra şu alanda o mavi gölü oluşturuyor.
Şu sağ taraflara doğru gidiyordu su ama şimdi maalesef.
Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle Giresun'da bulunan Mavi Gölü paylaşmak istiyorum. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Karadeniz turumuzun 6. günündeyiz. Giresun Kümbet Yaylası'nı gezdikten sonra ve bir önceki videomda sizlerle paylaştıktan sonra şimdi ise Giresun'da son dönemde özellikle çok popüler olan Mavi Göl'e geçiyoruz. Karadeniz'in sisli dağlarının arasında suyu gören herkesin bu renk gerçek mi diye sorduğu gizemli bir doğa harikası var. İşte sizlerle bu videomda bu güzel doğa harikasını paylaşmak istiyorum. Giresun Mavigöl Türkiye'nin en kendine has jeolojik oluşumlarından biri ve Kuzalan Tabiat Parkı'nın en gözde noktası. Mavi Göl de aynı Giresun Kümbet Yaylası gibi Giresun'un Dereli ilçesinde bulunuyor. Kuzalan Tabiat Parkı sınırları içerisinde yer alıyor. Yine çok güzel Karadeniz manzaraları eşliğinde yolculuk yapıyoruz. Bu bölge Karadeniz'in yüksek yağış alan alanlarından biri olduğu için yıl boyunca yemyeşil bir bitki örtüsüyle kaplı. Mavi Göl'ün bulunduğu alana yani Kuzalan Tabiat Parkı'na ulaşım oldukça kolay arkadaşlar. Dereli merkezinden yaklaşık 10 dakika uzaklıkta. İşte şimdi Giresun'un doğa harikası Mavi Göl'e de ulaşmış bulunuyoruz. Evet, şimdi ise Mavi Göl'e geldik. Mavi Göl'e hoş geldiniz yazısıyla direkt karşılaşıyoruz.
Gişe böyle 100 metre ilerideymiş. O yüzden oraya yürüyoruz şimdi. Mavi Göl'e giriş için kişi başı tam bilet 60 TL ödemiş olduk arkadaşlar. Öğrenci biletleri ise 30 TL 2025 yılı için. Oy inanılmaz ya, bu nasıl bir renk? Böyle bir teras var. Buradan böyle gölü izleyebiliyoruz. Üstten bakış. Mavi Göl'ün renginin bu kadar büyüleyici olmasının sebebi ise tamamen doğal bir kimyasal süreç. Suyun içinde çözülmüş kireç taşı ve mineral yoğunluğu ışığı kırarak suya turkuaza yakın ölü deniz mavisi bir görünüm veriyor. Mavi Göl aslında klasik bir göl değil. Dere yatağı boyunca küçük traverten havuzlarının oluşturduğu doğal bir su birikimi. Yukarıdan gelen kireçli su zamanla kayaların üzerinden beyaz krem tonlarında bir tabaka oluşturuyor ve bu tabaka güneş ışığını yansıtınca su masmavi görünüyor. Bu oluşum dünyada sayılı birkaç yerde görülebilen bir doğa olayı. Kuzalan Tabiat Parkı 100'den fazla kuş türüne, endemik bitkilere ve zengin bir su ekosistemine ev sahipliği yapıyor. Bölgenin korunması için Mavi Göl'de yüzmek yasak arkadaşlar. Bu sadece ekosistemi korumak için değil, aynı zamanda suyun ani derecede soğuk olması nedeniyle güvenlik açısından da gerekli. İşte burada ayaklarınızı sokabiliyorsunuz. Mavi Göl, Karadeniz'in tipik hırçın doğasıyla sakin suyun uyumlu bir dansı gibi. Her mevsimde ziyaret edilebilir ancak özellikle ilkbahar ve yaz aylarında suyun rengi çok daha belirgin hale geliyor. Ziyaretçiler buraya sadece bir göl görmek için değil, doğanın büyüleyici bir sanat eserini de keşfetmek için geliyor.
Evet, görmüş olduğunuz gibi işte bu sular böyle devam ediyor. Sonra şu alanda o mavi gölü oluşturuyor. Çok güzel, böyle mineralli bir su. Hatta buranın ilerisinde böyle travertenler de oluşturuyor. Ufak da olsa Pamukkale'den bildiğimiz o travertenlerin aynısı şu köyün ilerisinde de var. Mavi Göl'ün masmavi rengi milyonlarca yıllık bir jeolojik sürecin sessiz bir hikayesi gibi arkadaşlar. Mavi Göl'e şimdi veda ediyoruz ve yolumuzun üzerinde Kuzalan Şelalesi'ne de denk geldik. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum.
Yavaş yavaş geçerek göreceksiniz zaten. Bakın sağ tarafımız Kuzalan Şelalesi burası. Ama tabii bakın dikkat ediyorsanız su çok az akıyor aşağı doğru bakarsanız.
Evet.
Önceden bak şu sağ taraflara doğru gidiyordu su. Ama şimdi maalesef her geçen gün daha da baya baya azalıyor.
Kışın evet.
Doğanın sabırla şekillendirdiği bir tablo gibi olan Mavi Göl'e ve Karadeniz'in kalbinde saklı bir hazine olarak varlığını sürdüren Kuzalan Şelalesi'ne de veda etmiş oluyoruz. Arkadaşlar, Mavi Gölü böyle baştan sona gezdik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Eğer yolunuz Karadeniz'e ve özellikle Giresun'a düşerse bu eşsiz gölü mutlaka kendi gözlerinizle de görmelisiniz. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.